Böyle terörist olalım ha.
Ha abi.
Olalım. Aynı yerde miyiz ha? Aynı yerde. Herkes yine herkes burayı seviyor herhalde. Dust.
Yo var da genellikle buraya oynuyor herkes ya.
Hmm, ben şeyi seviyorum. Aztek.
Çok oynamadım da güzel harita ya.
Aztek çok sev yani güzel ya, ben seviyorum burayı.
Ben genellikle Mirage, Inferno bir de Arctic oynuyorum.
Ben Allah
Niye ölmüyor lan bu? Oo, gelsene bizim takıma. Terörist ol.
Dolmuş abi, giremedim.
Aa, beni vurarsın değil mi sen?
Oh shit.
Alacağın olsun. Oy.
Hain Kosto.
Beni vurdu. <clears throat> Vurdu. Uf uf uf. Abo. <laughs>
Aa mermi bitti.
Ya para biriktirelim. Şimdi kim benim tarafta?
Ben abi.
Ha sen.
Bir de Ghost var.
Hı hı. Bir bizim Necip gelmedi bizim yanımıza. Amına koyayım, kör olduk lan. Her yerden saldılar bana.
Oo, yedi ben.
Arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Ya vurma bir be.
Bir tanesi A F K.
Hmm.
Yok ya ikisi de oynuyor.
Necip değiştirebilirsen değiştir.
Dolu.
Aha. Nereye gidiyoruz? Buradan gidelim.
Aynen ha adamlar. Usta uçak ya. Zenginlik.
Abo.
Vuramadım lan onu. Niye onu vuramadım ben? Aha sen miydin lan?
Bak ben gene lag başladı bana ya.
Nereye gitti bunlar ya?
Oradalar abi.
Nerede?
Senin gittiğin yerde iki kişi var. Sağda.
Tamam.
Abi çabuk çık, sıkıştım ben burada.
Amına kodum. Değil! <laughs> Vurdum ikisini. Var mı başka buralarda?
Abi yanımda.
Ya nerede? Aferin sana. M V P. Biraz bomba alalım. Hı. Take care of yourselves. Abo. <laughs> Oğlum, Allah Allah, Allah Allah. Bir şey göremiyorum. Hep.
O bunlar ez ya.
Aa, yenmişsin. Abo. Aferin sana.
Hey, we are on short.
Abo. Üç kişiler lan orada.
Oo. doksan vurmuşum adama ya.
<laughs>
Dalga geçer gibi. Gel duyuyorsun adam. Oo, de bombayı difüzlüyor. Oyun sattı. <laughs> Oyunu sattı.
Good.
Beni öldürdü ya.
Bu sefer buradan gidelim ya.
Geliyorum lan ben.
Of. Nerede lan bunlar?
Ama bir tane solda var.
Aha.
Arkası dönük. Şu anda size bakıyor.
Ha.
Geliyor solda.
Bir şey göremiyorum vallahi. Hep smoke grenade atmışlar. Şurada şu.
Tam oradan bakarsan abi.
Gördü hareketi. Hareketi gördü. Olsun. YouTube'da görürsün.
<laughs> Zıplayınca bak ya.
Çok manyak bir hareket yaptım. Görecektiniz daha. Tam böyle James Bond hareketler.
Abi oradan geliyorlar.
Achievement var bir tane ya. İki kişi de ikiniz de zıp, zıplıyorken adamı öldür diyor.
Aman koyayım. <laughs> O çok şahane bir hareketti ama. Geliyorlar. Ryder! Saklan kardeş. Şimdi git ölüme at kendini. Zaten patlar o. <laughs> Boom. <laughs> Kendi de gitti. <laughs>
Neredeymiş adam?
Aa, bomba bende lan. E, bomba bende. O zaman buradan gidiyoruz. Yes.
Bizim cengaver girdi öldü. Abi hiç girme buraya. Burası full.
Evet, ben de öyle tahmin ettim. Abo, abo. Ne? Gel, gel.
Abi tam karşıda biri var ha.
Aa. Nerede? Yok lan, öldü lan.
Kutunun arkasında yokmuş, tam çıkmış.
Ölmüş bunlar hepsi. Bombayı yerleştiriyorum arkadaşlar. Haydi. Bu kim lan?
Ama short'ta var bir tane.
Uf.
Ne vuruyoruz lan?
Oradan geliyorlar abi önünde.
Ha.
İki kişi.
Ya abi bunlar iyi vuruyor beni ya.
Diğeri nerede? O da mı C T'de?
Bombayı bıraktı ki sen ona bak.
Bombayı neyse ya.
Sol üstte.
Aa, oturacaktım ben o bombaya ya.
<laughs> Oho! Bomba patladı.
Sol üstte deyince ben de sandım ki köşede, yukarıda. Ama bizim adam yardırıyor ya.
Adam biri saldırıyor. Şuna bak.
Allahu Ekber nidalarıyla.
Aha, oradan yok bir şey. Evet. Herkes öldü ya. Abo. Amına koyayım. Ya. Konsantrasyon dağıtma oğlum ya. Üf.
Oh can, canım asma ya.
Herkes, herkes öldü diyoruz. Ondan sonra salak salak yürüyoruz. Adam beni vuruyor.
Evet. Ben de anlamadım ki. Herkesi öldürüyoruz, ondan sonra herkes bir dağılıyor. Bomba kurulmuyor.
<laughs> Dalıyorum ben. <laughs> İçimde bir his vardı böyle salağın böyle yapacağını. Ne gidiyorsun lan?
Abi orada var bak.
Amına kodum ölsene! Ölmüyor! Vur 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 ölmüyor adam.
Abi tarıyorsun ya.
He.
Tararken mouse'unu aşağı doğru çek.
He öyle yapıyorum ya.
Yok çekmedim bu sefer. Az bir şey çek.
Ha.
Ona alışman lazım zaten.
Vallahi ya. Sol parmağım zaten sakat sakat. Hala uyuşmuş. Bir tane Rus bozuntusu var burada.
Dedim ya demin Asimova düştü ya. Direkt çarptım zaten Asimov'a.
Necip dikkatli ol, iki tane var orada önde.
Yok, longa bakmıyor ya.
Hı? Baba Necip ha.
Ama yerini belli ettim işte.
Yeri belli. Necip geliyor lan, geliyor. Bırak lan onu.
Çözdü çözdü.
<laughs> Ulan Neco. Vallahi. Abo shit. Anam bana koyayım ya.
Aa, ayıp oluyor ama ya.
Ya bir headshot yapamadık herhalde şimdiye kadar. Abo. Hepsi dalıyorlar şimdi B'ye. Hı hı.
Bizim adam dinlemiyor herhalde. Salak ya. At abi şunu.
Atalım. Ben de beğenmedim bunu. Let's go my brothers. Saldırıyorum gene. Hücum hücum. Ab.
Aa, ayıp ediyor ama ya.
Hmm, ne oldu lan orada?
Öldüm ya.
Ben de öldüm ya. Adam kamp yapıyor orada. Resmen kamp yaptı ya.
Uyandılar abi.
Vallahi.
Kazanacaklar.
İlk hep biz kazanıyorduk. Şimdi onlar kazanmaya başlıyor.
Bizim bir tane bir İsveçli olan var. Benim kuzenimin çok iyi arkadaşı. O dünya yıldızıydı biliyor musun? Yeniden başladı şeye Twitch. Adam live Twitch yapıyor şimdi.
Ha,
C S'i.
ben de bir üniversitede düşünüyorum ya Twitch açmayı.
Ha.
Aynen.
Güzel olur.
Ya zaten oyunu oynuyorum hani.
Ha işte öyle,
Bir- En azından bir yardım dokunsun.
öyle kendini iyi hissediyorsun bu oyunda yapacaksın.
Yani en azından
Çünkü çok iz- izleyiciler var bu oyunda yani. İnsanlar seviyor.
tek değilim zaten ya. Büyük ihtimalle arkadaşlarım var.
Tamam o zaman.
Adam vallahi öyle aldı.
Hmm. Kendisinin adı Robban. İsterseniz gidin bir izleyin sonra.
Ne var abi?
Robban, İsveçli olan.
Ha,
Acayip oynuyor.
evet bir oldu.
<laughs>
Arkandayım abi.
Tamam. Amına koy vuruyor lan bizi. on beş canım kaldı ya. Öf be.
Benim de <laughs> on beş kaldı. Şöyle yapacağız abi.
Abi orada tam sağında ileride.
İleride tam sağımda tamam. Hadi Allah.
Kaçıyor şu anda.
Bismillah. Nerede?
Orada beş kişi var sağ tarafta.
Onun önü beş kişi.
Atamadım bombayı.
Tüh.
Tam sağında tam olarak.
Geliyor, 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 geldi.
Ha. <laughs> on beş canım vardı. Ay Allah kahretsin. Ghost. Onu da nasıl neyi diyebiliyoruz? F iki ha.
F ikiye bas abi.
Pi-, hangi piç bunu atmak istiyor lan? Vay şerefsizler vay.
At, atacağım abi bekle.
Bizim arkadaş atmak istiyor.
Ama atmayalım. O birin, bizim birinciymiş abi. <laughs>
At sen onu attır.
Atalım abi.
Sıçarım ağzına. Bizim arkadaş attırmak istiyor değil mi?
Eyvah at. Oyuncuyu at. Nerede o? Yapıştır abi.
Yapıştır amına koyayım. Şerefsizin bebesi.
Suck my dick. You piece of shit.
Küfür etme lan pezevenk.
Nice track.
Suck my balls motherfucker. You think you can throw out my friend motherfucker?
Momo, nice. You are the man. You are the real man.
Yeah, you're the man, you're the real man. Yeah, yeah, you're so tough.
You are the real M V P.
Yeah, you're the real M V P. Look at you. Look. <laughs> <laughs>
Çıldıracağım.
Ha, ölmüyorlar ya.
Ölmüyorlar.
You are a real black nigga, nice.
Yeri. Ghost. Ay öldü. Öldü. Adam kalmadı bizden ya.
Ya bir, al, bir el alacağız. Oyun bitecek ya.
Hı. Nereye gidiyorsunuz? B'ye mi?
Ben şu an silah almakla meşgulüm. Gidelim B'ye ya. Herkes orada gidiyor.
Ha oradalar, yavaş olun. Abo shit, göremiyorum. Dikkatli olun ha. Abo. Aman dikkatli olun yani. Haydi hücum yapıyoruz. Yallah bismillah.
Hadi abi.
Aa burada lan piç.
Orada biri vardı.
Piç. Öldürdüm. Öldürdüm. Saklanmış oraya kavat.
Oo abi sakın kapıdan dışarı bakma.
Aferin. Tamam.
<laughs> Sakın.
<laughs> Tamam. Gelin bakalım gelin. Abo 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 utanmadan. Utanmadan. Arkamızdan geliyordu kavat. Aha onu da vurdum.
Abi içeride. Abi içeride. Ben de vurdum onu.
Nerede?
O kutuların arkasında bekliyor.
Anasını. Aa bizim oğlanmış lan. <laughs> Neco! Seni vurdum lan.
Efendim.
Niye çıktın orada öyle oğlum öyle ya? Yapma ya oğlum ya. Yazık oldu. Sonra beni biri vurdu ya. Kim vurdu beni?
Abi bombayı da kurmamış ya.
Slavi. O ne lan? Ne oluyor lan bunlar bizim e, birbirimizi attırmaya çalışıyorlar ya. Kimdi bu bunu biz, bizim arkadaş attırmak isteyen?
Bu abi. F bir.
F bir mi?
F bir abi.
O zaman biz de bunu attırmaya çalışalım gene.
Aa mermi bitti ya.
<laughs>
Abi yanına sen daha. Aa, sıkma sıkma.
Çok çok fet.
<laughs> A W P var orada.
Of, onlarda şey var ya. Snipe.
A W P var. Aynen A W P var.
Snipe'lara karşı bir şey yapamıyoruz ya.
Solunda var abi. Kutunun arkasında.
Am. <laughs>
<laughs>
Ne yaptı? Bir vuruşla götürdü beni ya. Kafamadan vurdu yoksa. <clears throat> Son round. Ay amına koyayım, para da kalmadı. Biri bana bir silah alsın ya.
Para yok ki abi.
Şu Kalaşnikov'da yok mu?
Yok abi.
Aha.
Para sıfır.
Neyse. O ne lan?
Ya bir de git ya. Bak başkasına vuruyorsun, beni vuruyorsun ya.
<laughs> Gel buraya, bombayı yerleştir. Landing. Abo. <laughs> Burada. Geliyorlar mı lan? Abo vallahi geliyorlar ha. <laughs> Come on motherfuckers.
Gel ya abi. Yapıştır abi.
Hey! Ya bu Bad Pony var ya.
Ya. Çözdü.
Tam da patlatıyorduk anasını satayım be. Neyse benden bu kadar dostlarım ya. Benim gitmem lazım.
El, eline sağlık abi.
Size teşekkür, size teşekkür ediyorum valla. Çok zevkliydi ya. Umarım inşallah gene oynarız böyle tekrardan.
This fucking love my dick.
<laughs> Ne diyor lan bunlar? <laughs> Aa, neyse tekrardan teşekkürler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hadi bye.